Ayrıca görünüşe göre de parası vardı ama olmaması gerekiyordu. Çünkü çalışan bir kadın değil, e kocası da zengin bir adam değildi. Nereden buldu bu parayı bilen yoktu. Baldızım uyanıkmış. Beni görünce oh be nihayet uyandın enişte bey dedi. Çok şaşırmış, afallamıştım ve neyse eşim Aslı'yla oturmuş bir akşam üzeri çay içerken Aslı'nın telefonu çaldı. Arayan annesiydi. Ne konuştuklarını anlamıyordum ama Aslı'nın yüzü düşmüş, ciddileşmişti. Bir durum olduğunu anlamıştım ve hikayenin devamı ve daha birçok hikaye linki açıklamada olan Saklı Sırlar kanalında. Keyifle dinlemeniz dileğiyle.